Selamlar dostlar. Bugün midde Ekko oynayacağım. Ee, teleport yanlışlıkla girdim bu arada. Normalde tutuştur giriyorum ben. Siz de tutuştur girin. Ee, tele, yani spell değiştirmeyi unuttum rün yaparken. Ee, rünlere bakarken. Bu arada rünlerim bu şekilde arkadaşlar. Videoya geçmeden önce telefondan izliyorsan eğer yukarı doğru kaydırıp sol altta e, beğeni butonu var. Ona da basarsan, bir de kanala abone olursan mükemmel olur arkadaşlar. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada absürtlüğü göstermek istedim size. Garen tutuştur, ben teleport. <laughs> Biraz absürt oldu ama sıkıntı yok. En azından e, hiç exp kaybetmeyeceğiz. Konuşamadım. Exp. Heh. Güzel olacak bizim için. Şimdiden bakalım güzel olursa eğer şöyle sağlam güzel bir like gelir. Bir de üstüne bu adamı bir on kere kesersek, karşımızda bu arada Zoe var muhtemelen. <coughs> Aynen öyle. Zoe biraz sıkıntılı bir pick. Ama çok da sorun yaratacağını sanmıyorum abi. Şöyle biraz dürtelim. Zaten iki levelde e, direkt şimşeği patlatacağız abi kafasına. Aynı zamanda pasifimizi de vuracağız kafasına. O bizi böyle uzaktan uzaktan düşecek. Onu alayım. O alamadım be. Şu minyonlara şöyle Q atayım abi. O minyonu alamadım. Bu arada Q'muzun geri dönüşü fazla vuruyor arkadaşlar. Şu minyonu aldım. Tamam, çok güzel. Kulenin altına kadar bilerek gittim ki e, Poppy şey Zoe pardon, ne Poppy'si ya. Zoe zor farmlasın biraz. Vurduk ona. Bunu da vurduk. Oy oğlum sen daha bekle. Ne hasar yedin lan hemen öyle. Hemen neyin hasarını yedin bebişim. Şimdi tekrar içeceğiz abi burada. Tekrar içeceğiz. Bunu darlayacağız abi sürekli. Sürekli Q'larımızla darlayacağız abi. Eğer Ekko oynuyorsan karşı rakibini sürekli Q'larınla darlayacaksın. O minyonu kaçırmayayım. Çok güzel. Şimdi şu minyonu alırken ona da vurabilir miyim dedim. Vuramadım. Olsun. Şimdi açılsın diye birazcık müsaade edeceğim. Bu arada bir ilk potunu kullandı galiba. Aynen, ikinci potu duruyor. Ee, şöyle bir şey yapsam sana. Üçüncü vuruş patlatamadık. Çünkü stun'ını açtım açmadım bilmiyorum. Hasar yemek istemedim. Ben dedim hasarımı vurayım çıkayım abi. Çok da bir şey yapmaya gerek yok. Bu birazcık kötü oldu. Elise'in gelmesi, direkt flash'ımı kullanmak zorunda kaldım. Ölmezsem mükemmel. Çok güzel abi, ölmedim. Ölmedim. Üstüne üstlük bir de Zoe'yi kesme şansım var şu an. Ee, Zoe lane'de durursa öldü bu arada. Şuradan bir Elise'in tekrar gelip gelmeyeceğinden emin olmak için şuraya bir totem bırakayım. Aynen kankam, sen orada beklemeye devam et beni. Bak bakayım orada mıyım ben? Şuraya şöyle bir W atsam onun görmediği şekilde. Bana acaba bir şeyler dener mi derken bir şey denemedi. Kalkanımızı almış olalım, sorun değil. Bu arada tutuş şey e, şeyim geldi.
Flash'ını attı. Yani daha doğrusu benden aldığı flash'ı attı. Güzel yaptı bunu. Yapmasaydı o hareketi ölecekti ki biraz daha durursa ölecek burada. Şöyle minyonları itmek için kullandım abi. E fullleyeceğim bu arada. Ee, E'min hasarını daha çok beğeniyorum. Q yokmuş. Ölür müsün? Ölmedi, ben öldüm. Şaka gibi abi. Oradan kuleden boş hasar yedik. Olsun. Sıkıntı değil. Zoe bizim karşımızda rakip olamaz. Kesinlikle rakip olamaz. Burayı itmeye çalışmayacak. Çok güzel yerde kaldı lane benim için. Ben hemen teleportumu atacağım ve Zoe'ye kaybettirebildiğim kadar exp kaybedeceğim, kaybettireceğim abi. Hemen burayı çok seri itelim. Şu arkadakilere birer tane vuralım. Aynen öyle. Şu minyonu alayım. Hemen iteceğim abi. Burada exp kaybedecek en azından. Tamam. Şimdi biz bota veya topa gidebiliriz. Aslında bir topa gitsek iyi olur gibi duruyor. Canı ne durumda o çocuğun? İyi durumda. Geliyorum, itme. Ekko ile roam atmak da çok zevkli. Ama lane kendiliğinden itiyor abi. Boşuna mı gidiyoruz? Bilmiyorum. Tamam, o adam minyonları geldi. Geldim. Stun yemişken nasıl kaçabiliyorsun ki sen oradan? Anlamadım. Garip. Neyse abi. Geldim ben. Minyonlarıma sakın dokunma. Çünkü minyonlar tam istediğim gibi itiyor. Ne yaptı lan o? Kendi flash'ını kullandı bu arada. Ee, öldü. Nereye gideceksin? E sen ölürsün ki. Ne yapıyorsun oğlum? Sapık herif gitti, flash'ını falan kullandı şeye. Voli'ye keserim diye düşündü galiba. Ama öyle kolay değil o işler. W'm yokmuş abi. Ben de diyorum W neden çıkmadı bir saattir elimden ya. Zorlarsa yardım ederim sana Voli. Buna vur abi o zaman, tamam. Zoe tekrar base attı bu arada. Ben altı olacağım. Zoe dört. Zoe base atmamış. Zoe aşağıda. Manam yok. Manam yok abi. Ben de buraya itmeye çalışıyorum. Şunu alayım, çok güzel. altıyım. Manam arttı. Şu an Zoe gelirse keserim. Denerse. Zoe şuradan gelecek. Zoe'yi buradan sokmayacağız abi. Flash attı abi. Çocuğun hiç flash'ı bitmiyor zaten. Zoe'nin kötü tarafı bu. Ben base atayım mı? Base atıp ultiyle tekrar dönebilirim buraya. Ama dönemem. Manam dolmuş olmayacak. Ee, itemimizi alalım. E'miz daha sağlam vursun. Bu arada tutuşturla girmediğim için e, az önce öyle bir sorun yaşadım. Tutuşturla girmiş olsaydım çok da sorun yaşamayacaktım.
Tamam. Yeterince manamız doldu. Şimdi gidelim biz Zoe'yi keselim abi. Bu arada takım e, bot lane çok kötü feedliyor. E, bot lane aslında benim bir roamlamam gerekebilir. Bot biraz safe. Ya Ezreal zaten kostüm için girdiğini söylemişti abi. Önemli değil. Canı sağ olsun. E, burada büyük büyük düşüyor bizim üstümüze ama ilk önce bir benim kasmam gerekiyor. Kasmak için elimden geleni yapacağım zaten. Şunları hemen birer tane vurayım keseyim abi. Şunu alırsam tamam. Bunu, onu kaçırdık bu sefer de. Birini alırken diğerini kaçırdık. Bu arada Zoe denerse e, bana şu an ölür. Zoe'ye vurmayacak diye çok korktum bu arada ya. E. Çünkü minyonların arasındaydı. Zoe'yi seçememiş olabilirdim orada. Stun'ını harcadı. Gelmez abi o adam. Yaklaşmaz. Çık çık. Yemedik onu. Çok güzel. Çok güzel abi. Geldikçe vuruyoruz kafasına. Yaklaştıkça vuruyoruz kafasına. Üçüncü yükü de patlatabilsek var ya. Tadından yenmeyecek. Gerçekten. Biraz daha canını azaltıp kule altı gireceğim bu arada. Ultim var çünkü. Bu arada bak ben yediğim abi. Adam altı daha. Yaklaşma. Yaklaşma buraya. Minyon yakalandı. Çok güzel. Sana yaklaşma diyorum değil mi ben? Ha? Bilerek bu arada devam etmedim. Çünkü şimdi keseceğim onu. Daha da uyarmam bak. Zoe git. Zoe git. Öleceksin. Q'ya gerek bile kalmadı. Elise'i de keserim. Q'yu saçma sapan attık ama ultim nasıl vurmadı ona ya. Çok güzel. Böyle de yok ederiz abi. Hiç sıkıntı yok. Bu e, bu arada şöyle söyleyeyim. İlk kill'i adama tutuştur olmadığı için verdik. Ama şu an e, bu öndeliği, yani bu şu an nasıl diyeyim size? Bu aldığım iki kill'i de teleport sayesinde aldım. Onu da belirtmek isterim. Şimdi ben bu adama bir tane Q atmak istiyorum. Onu rahatsız edeceğim. Üzerimde blue var. Ultim de gelecek birazdan. Bu yüzden potumu bastım abi. Blue'um olduğu için çok rahat bir şekilde lane'de durabileceğim. Zaten canım da bir ufak dolacak şimdi. Tekrar dürtüp dürtüp çıkmayı deneyeceğiz abi. Dürttük. Çıkabileceğiz mi? Çıktık. Yani o çok bir hasar yemeyeceğiz o adamdan. Yedik abi.
E, E'ye bir türlü oturamadık. Blue'yu adama verdik abi. Al dedik, hani biz hak etmiyoruz bu Blue'yu. Bu arada benim ayakkabı almam lazım artık. Ayakkabı almadım hala. Ya sorun değil. Hani e, karşımda bir şey yapamıyor zaten Zoe. E, orada ben yanlış yaptım. Çünkü üzerinde hem çok gold vardı. Hem bir de adamın tutuşturunun geldiği süreyi hesap etmem gerekiyordu. Ona göre oynamam gerekiyordu. Yanlış yaptım. Burayı çok hızlı itmeye çalışıyor şu an. Aslında Voli burayı kesebilir aslında gitse de. Blue almanın daha değerli olduğunu düşünüyor sanırım. Ee, rakip durdurulamıyor. Bu sıkıntı abi. beş iki. Ee, bu adamı daha fazla ölmeyin lütfen. Ya o adam çünkü sıkıntı olabilir. Yani ben tek atamayabilirim o adama. Geldim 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 geldim. Geldim oğlum. Tamam, o oradan kaçmaya çalışıyor. Biz de şuradan kapatabilirsek kapatacağız. Kayıtlayacak seni. Çık oradan. Geldim. Geldim. Ben bu arada yok ederim şu an. Şuradan atlayacağım. Bak şimdi ne yapacağım. Bunu da keseriz. Tamam abi. Çok güzel. Takip ettik ve orada çok güzel iki tane kill aldık abi. Anladın mı? Ee, bu iki kill aldığımız sürece, bu arada ayakkabı doğru ründen geliyordu bana ya. Bu iki kill'i, e, şey üç kill aldırdık orada takıma ve kimse ölmedi. Bu da demek oluyor ki e, takım bir şeyler yapmaya başlayacak. Ama artık ölmeyin abicim, ölmeyin. Yani bu adamla hani o adam sizi kesiyor. Ya bir şeyleri kabul edip e, daha fazla zorlamamak gerek. Şuradan hemen ben iki tane plate'imi alayım abi, tertemiz. O milyonlar zaten ölecek. Biri öldü, şey ikisi öldü. Oy oy. Ya bottan oyun bitecek birazdan. Bu can sıkıcı bir durum. Manam yok, base atacağım. Bot. Ölmeyin lafından gidin. Sürekli feedleyin. Abi adam zaten oldu yani hani. Yapabileceğin en iyisini yaptın şu an. Bu adam şiir gibi oldu yani. Yani şu adam yedi sıfır. Dakika on bir. Aga. Adam yedi sıfır. Yani o adam yargı dağıtacak. Hani ben ona tek atamadı, atamazsam yargı dağıtacak. Ve maçı kaybedeceğiz. Çık abi, o adam keser seni şu an. Neyine güveniyorsun? Büyü direnci mi var? Baksana az şeye, tipe. Yani. Oy vurdu vallahi. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya oğlum çık şuradan ya. Gerizekalı mısın nesin? Şuna bak abi, Tris yukarı çıktı. Şimdi yukarıda Garen'i kesecek. O Garen ya, Tris'i bu arada tutamayacağız artık. Zorla oynatıyorlar işte adamı. Tamam abi, çıkmak lazım artık buradan, daha fazla burası zorlanmaz. O Tris fight'ı bu arada çok yanlış. Tris fight'ı çok yanlış abi. Of of. Totem falan var mı ya? Tut onu. Oğlum tut lan. Varımı yoğumu attım ve adam ben öldükten sonra öldü abi. <clears throat> Benim biraz daha kasmam lazım. Ezreal ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Birader. Kolun, bacağın mı yok? O nasıl bir oynama şekli? O nasıl bir şey? Ah be abi. Gözlerim. Bu yani bilmiyorum. Bu kadar kötü olmaması gerekiyor. Olan o ultiyi keşke şey yapmasaydım ya. Urgot'a çıkacağım ben. Mid'de savaşmayın abi. Şu an adamların isteyeceği şey bu. Adamların en çok isteyeceği şey bu şu an. Anam adam vadide açtı. Arkadan kapatacağım kanka, sen git. Arkadan kapatacağım ben. Şöyle gidiş yoluna. Şöyle önüne geçeceğim. Heh işte bu. Tamam. Bir de onu ben alabilseydim var ya. Beyza abi. Orada fight var da. on dört saniye ulti.
En azından bunu keselim değil mi? Of of. Oynuyoruz da. Boşuna oynuyormuşuz gibi geliyor. Çünkü o Triss'i tutamayacağız. Ne diyor? Ping'den ne yapıyorum diyor. Kanka ping'inle alakası yok. Yani ben kastım. Ben gerçekten şu an tehlikeliyim. Ee, ne alabiliriz, ne alabiliriz? Direkt Rabadon mu alsak? Ayakkabıyı ver abi sen de. Sonra karar veririz ona. Ayakkabıyı bu arada bu kadar erken bitirmek zorunda değilsiniz ama ben bitirdim. Çünkü daha büyü direnci kasan yok ama birazdan kasmaya başlayacaklar. Onun etkisini hissetmek istemedim. Bir de olan büyü direncini de düşürecek sonuç itibariyle. Yani daha rahat tek atmama yarayacak bu. Yani bu maçı nasıl alırız biliyor musun abi? Alamayız. <laughs> Alamayız yani bu maçı. Alamayız abi. Çok alabilecekmişiz gibi durmuyor. Geldim. Baksana abi. Herkese vurduruyor yani şey Ezreal. Herkese vurduruyor. Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Üstüme geliyorsun, yanında adamlar var diye de birinizi oradan tek atıp çıkarım. Gerçi şu an o kadar güçlü olduğum söylenemez ama. Ömürcek. Ee, bu ejder yapıyor bu çocuklar. Alabilir miyim? Yok abi. Yok yani ben de düştüm oyundan. Garen nasıl O T P babacım, nasıl O T P Garen? Yani Ezreal çok kötü. Ee, bu maçı kazanmamız için benim bir şeyler yapmam lazım ama ben o kadar fed değilim. Ee, Triss on bir kili var Triss'in abi. Triss zaten Triss, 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 Triss. Lap lup labaluba twist twist. Triss'e ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yani o adam beni tek atabilmek için bir de Rabadon çıkmam lazım. Bunun için de e, o adamın level on iki, mesela ben level on ikiyim ya. Onun öyle olmaması gerekiyor. Yani o adamın benden level konusunda düşük olması gerekiyor ki ben o adamı direkt tek atabileyim. Çünkü ben de aynı seviyedeki bir adama tek atmam çok zor. Ama benden düşük adama atmam tabii ki çok daha kolay olacak.
Ee, bu durumda da Ezreal'ın farm yapması lazım sadece. Farm yap. Savaşma artık. Allah belanı versin senin ya. Sen öldün oğlum. Az önce bana tecavüz ettiniz. Ne oldu? Gelmiyorsun. Abi korkudan adamdan adama vuramıyorum. Hasar da vuramıyorum. Hani bilmiyorum. Yok abi yok, ben oraya girmem, saçmalamayın. Daha ben o kadar güçlü değilim abi. Yani güçlüyüm ama kesinlikle o kadar güçlü değilim. Yani dediğim gibi bir Rabadon falan almam şart. Burada var mı lan Blue? Lan giremedik şeyden daha. Yok abi, base. Base. Oğlum geri zekalı takım ya. Gerçekten geri zekalı bu arada. Beyinleri yok, fikirleri var abi. Zar zor tuttular işte ama oradan hepsi ölecek. Çık abi çık. Üf, Tris'e bak abi, bana erkek oluyor ya. Ne diyorsun oğlum sen? Kimsin sen? Ulti. Çok iyi değil miydi be? Ha? Mükemmel değil miydim? Çok iyiydi be. Oynadım ha oraya. Blue'um var lan. Oyun G G tabi. Gerizekalılar. Sinir oldum ya. Ya böyle hakaret ediyorum adamlara. Ya Ezreal çık git oğlum şuradan ya. Gerçekten çık git ya. Zerre hasarın yok. Git başka bir yerde farm kas. Tilt ettin beni gerizekalı. Şuna bak abi. Vurma sakın buna da. Beni koru Lulu. Beni korursa alırız bu maçı. Rabadon'umu çıktım. Çok kötü abi çocuk. Gerçekten çok kötü. İnanılmaz kötü yani. Oyunu dar etti abi çocuk bize. Yemin ederim oyunu dar etti çocuk bize. Yemin ederim oyunu dar etti bize ya. Ne yapıyorsun lan? Tutun lan onu. Ulan ultili içine tekrar giresim geldi de adamın. Ölürdüm. Ölerdim. Lan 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 lan. Güzel dojladım ha. Bak.
Ben ne alabilirim ki başka? Ver abi biraz canım olsun. Şunu dur şuraya gel. Şunu sat. Şunu bir daha al. Bir de Morello alayım abi. Can çalmasını engellerim. Şeyin. Trist'in. Hmm, Urgot. Urgot kule canavarlığı yapıyor abi. Olması gerektiği gibi. Triss Urgot zaten abi. E, kule odaklı şampiyonlar. İkisi de kule odaklı deli gibi. Lulu beni bufflarsa ben bu maçı taşırım abi. Ne aldılar? Baron almadılar değil mi? Ha yok. Ejder çıktığı için o ses geliyor. Ejder almamız lazım. Ejder onların kesinlikle almaması lazım. Ejder abi, Ejder abi, Ejder abi. Adamlar dört ejder de yaptı. Bu maç G G ya. Ama ben yine de bunu paylaşacağım. Oğlum bak sal. Sal. Flash'ım yokmuş. Sal yani, yok etmeyeyim seni. Oyun biter bu arada buradan. Kesin bitti oyun. Ezreal ha, neyi tutuyor Ezreal? <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok. Yani elimden geleni yaptım. Ben de ana yapayım. Gerçekten çok kötüler. Bu arada o adamı kesersin sen. O adam kendi kendini öldürdü de bir tane vursaydın keşke. Yani tamam. Yanlışlıkla vurmuş. Nasıl vurdu ben de bilmiyorum. Ee, doğduğum zaman flash'ım olacak. Triss'i teklerim direkt diyeceğim de. Ben doğana kadar bitirdi abi adamlar. Yok, Triss bitirmedi. Kanka tamam indin. Öyle abi. Yani. Öyle artık. Triss zorlamakla doğru yaptı bu arada. Yani abi Ezreal çok kötü ya. Yani. Of, bu maç bu arada Nexus'tan döner mi sanmıyorum. Kesinlikle. Ee, bilmiyorum abi. <laughs> Ya maçın dönme ihtimali yok ama ben yine de bunu paylaşacağım. Çünkü çok güzel hareketler yaptım. <coughs> Skorum gayet iyi. Ben gayet iyiyim. Yani bu kadar feedlemelerine rağmen takımdakilerin ben çok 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 iyi durumdayım. Bu yüzden ben bunu yine atacağım abi kanala. Ee, izlemenizi istiyorum kesinlikle. Çünkü dediğim gibi inanılmaz güçlüydüm. Şey, inanılmaz güzel hareketler yaptım. Ki e, burada Zoe kaçtı. Tamam. Zoe kaçtıysa minyon yapacaksın abi. Karışmayacaksın kimseye. Keşke Karasat girseydim.
İstemeden Ezreal'ın hayatını kurtardım. Bu arada gerçekten istemezdim Ezreal'ın hayatını kurtarmayı. Blue'umuz yine yok. Çok güzel. Ee, Baron da gitmiş. Buradan gelirler mi lan? Yürürler mi bize doğru? Bu canlı en azından birini tekleyip çıkarım gibisinden bir şey düşündüm de alta gittiler abi. Voleye gittiler. Ee, takım çok kötü olduğu için oynayamadık arkadaşlar. Yani başaramadık abi. Şuradan bir tane minyon kesip hemen gidip şu Morello'yu tamamlayacağım abi. Ee, Morello'm tamamlandığı zaman inanılmaz güçlü olacağım. Zaten çok güçlüyüm. Ölmeyin ama artık. Gözünün yağını yiyeyim Ezreal. Ölme artık ya. Yok abi, yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani orada zaten şeyde Zoe'yi de tekleyemedim. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.